Serbest sekizden herkese selamlar. Tek Pas serisi bu bölümünde Galatasaray muhtemel sağ beklerinden, daha doğrusu sağ bekinden Guela Doue'yi konuşacağız. İsmi de biraz zor <laughs> söylenen bir arkadaşımız. Guela Doue. Ee, yani şöyle ki Galatasaray artık bu transfere çok yaklaştığı söyleniyor yakın muhabirler tarafından. O yüzden önden bir tek pas serisinde bu isim nasıl, ne, neler yapabiliyor Doue? Ee, yani Galatasaray'ın aradığı özelliklerden hangisini taşıyor? Hücumda mı daha ağır basıyor, savunmada mı daha ağır basıyor? Hakim Ziyech'le uyumu nasıl olur? Diğer alternatiflere göre işte Wan-Bissaka ihtimali vardı. Tabii ki hani bütçeler burada farklı olur ama Wan-Bissaka ihtimali vardı. Assignon ihtimali vardı. Bu ihtimallere göre mantıklı bir tercih olur mu? Gibi gibi sorulara birlikte cevap verelim istiyorum. Sizin de her zaman olduğu gibi yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınızı bayılıyorum. Hepsini tek tek okuyorum biliyorsunuz. Ee, Serbest sekizde de abone değilsek abone olmayı, videoda beğendiysek beğenme butonuna basmayı unutmayıp e, şu hedeflerimize, ki hedefleri biraz daha yakında tuttuk artık. E, güzel ilerliyoruz. E, bekliyorum desteklerinizi. Şimdi üç tane seçenek vardı. Wan-Bissaka, e, Assignon ve Doue ihtimali en son eklenmişti. Yine Rennes'den iki bin iki doğumlu sağ bek. Şimdi tabii ki buradaki en yüksek profil Wan-Bissaka profili. Ve ne alacağınızı çok garanti bir bek. Yani Wan-Bissaka daha önce Premier Lig'den gelen Yedlin gibi e, yani ne vereceği biraz flu bir oyuncu da değil açıkçası. Çünkü Yedlin o zaman işte aklıma Yedlin geldi. Yani Premier Lig'den gelen bir sağ bek olduğu için. E, çok acayip istikrarlı oynamıyordu son dönemde. Böyle tam vurucu bir özelliği yoktu. Ama Wan-Bissaka'nın var. Yani vurucu bir özelliği var. O da savunma tarafı çok kuvvetli bir oyuncu. United şunu biliyorduk. United sert bir rakibe karşı oynadığında, Arsenal'e karşı oynadığında, City'ye karşı oynadığında Wan-Bissaka sağlıklıysa, o sıralar ilk on bir oyuncusu değilse bile, Dalot tercih ediliyorsa bile Wan-Bissaka oynar. Bunu biliyorduk. Savunmada çok inanılmaz kuvvetli bir adam. Ve Okan Hoca'nın da tarif ettiği sağ beki aslında en çok Wan-Bissaka uyuyordu. Yani Sacha Boey sonrası caydırıcı, psikolojik üstünlük sağlayacak bir sağ bek olarak Wan-Bissaka ihtimali aslında daha ağır basıyordu hani tarife göre ama bir taraftan da hani canlı yayınlarda da konuşuyorduk. İşte Wan-Bissaka demek bonservis de çok yüklü olacak, maaşı da çok yüklü olacak. United'dan adam koparıyorsunuz sonuçta. Premier Lig'den adam koparıyorsunuz. Ee, ama sağ beke, yani kulüp takımlarımızın sonuçta e, transfer planlamasında bir bütçesi oluyor. E, belli eksiklikleri oluyor. Sağ beke bu kadar, bu kadar ciddi yatırım yapmak çok mantıklı mı o da emin değilim. Yani benim tabii ki eğer hedef Şampiyonlar Ligi'nde, Şampiyonlar Ligi'nde çok ciddi noktalara gelmekse bu, bu tip isimlere de ihtiyaç var. Sağ bekinizde, sol bekinizde de çok kuvvetli olması gerekiyor ama şimdi Galatasaray'da öncelikli ihtiyaçlar da hala var. Bir sekiz numaraya çok ciddi ihtiyacı var. İşte Mertens'i tazeleyecek oyuncu kim olacak? Orada bir soru işareti var. E, tabii ki sağ bek de bir eksiklik ama yani bütçenin pastanın çoğunu oraya yatırım yapmak bana çok mantıklı gelmiyor hala. Çok, ben en iyi profil olmasına rağmen söylüyorum bunu. Hatta dediğim gibi benim için doğru planlamada parayı omurgaya gömerim açıkçası. sekiz numaraya gömerim. Eğer çok güvenilir stoperlerim yoksa bir stopere gömerim. Icardi'ye gömerim. Icardi'nin arkasında oyun, oynayacağı gömerim o parayı. Çünkü omurga biraz sizi daha çok ayakta tutan, rakip kaleye zorlayan, rakip kaleye sizi rakip kaleye taşıyan bölge omurga oluyor. Ee, işte kaliteli bir stoper altı numara, hücuma kırılacak sekiz numara, on numara, dokuz numara. Bur- burası çok kritik. Ondan sonra kenar forvetlerin performansı, beklerin performansı tabii ki sizin yerinizi belirliyor ama omurganın sağlam değilse etrafta zaten ne kadar iyi olursa olsun göze batmıyor açıkçası. Sacha Boey da Galatasaray iyi bir omurga kurduktan sonra otuz milyonluk, otuz küsür milyonluk sağ bek oldu. Ee, o yüzden böyle bir durum var. Asignon da tamamen hücumcu bir oyuncu açıkçası. Tabii ki savunmada hiç yok diyemem. Ama Sacha Boey kadar, Wan-Bissaka kadar savunması kuvvetli değildi. Ama hücumda da onun da şey, kimliği çok belirgin. Aynı Wan-Bissaka gibi. Net bir şekilde hücumcu. Yani hücum performansı veremez diyemezsiniz asla. Peki e, Doue burada ne noktada? Doue de tam olarak arada kalmış bir oyuncu gibi geldi bana. İzledim oyuncunun böyle birkaç maçını. Tabii ki Galatasaray ıslak imza atılırsa iş yapar mı serisinde de e, değerlendirmesini tekrardan yapacağım. Daha fazla maçını izleyip bir formasyona yerleştirip ne yapar ne ederi daha geniş geniş konuşuruz birlikte. Canlı yayınlarda da konuşuruz. Ama ilk izlenim olarak bana biraz arada o tarafı da yapıyor, bu tarafı da yapıyor ama iki taraftan da çok ağır basan, hücum tarafı da savunma tarafı da inanılmaz ağır basan gibi, gibi bir oyuncu gelmedi bana. Ee, mesela savunma tarafına bakılınca boyu hiç fena değil. bir seksen altı boy, bir bek için gayet iyi. Ama hala fiziksel olarak rakibi zorlayacak durumda değil gibi geldi bana. Ha, kuvvet olarak, fizik olarak. E, bunu tempo olarak düşünmeyin. Hızı gayet yerinde, çabukluğu gayet yerinde. Zaten bu özellikleriyle savunma yapıyor ve Okan Hoca'nın dönen toplarda çabukluğuyla topu bize kazandırsın, oraları süpürsün denilecek sağ bek normlarına uyuyor aslında. Çabukluk olarak, kademeye girme e, bakımından. Ama çok e, işte yine Sacha Boey'la kıyaslarsak tabii ki o da Galatasaray içerisinde daha çok gelişmeye başladı ama Galatasaray'a gelirken de yaşına göre kuvveti daha yere sağlam, ayakları daha yere sağlam basıyor, daha kuvvetliydi. Yani Doue öyle rakibini omuzu vurduğu anda dağıtır, hava topuna çıktığı anda rakibini dağıtır, yıldırır noktasında değil gibi geldi bana kuvvet olarak. Ee, belki de yaş aldıkça, maç temposu arttıkça Galatasaray içerisinde gelişebilecek bir özellik olabilir bu. Yani gelişmeyecek bir özellik değil sonuçta. Gelişmeyecek özellik çabukluk, o var. Yani hız, çabukluk olunca diğer şeyleri daha ekleyebiliyorsunuz. Kuvveti daha ekleyebiliyorsunuz. Pozisyon alma becerisini daha ekleyebiliyorsunuz ki o konuda da e, biraz eksikleri var gibi hissettim ben. Yani ilk izlenim, ilk izlenim böyle en azından. Yani biraz içeride pozisyon aldığı aksiyonlar vardı.
E, hücum tarafında ne yapıyor? Hücum tarafında da bir kere teknik olarak gayet iyi. Bir aksiyonda mesela kenar orta yaptığı bir aksiyonda e, maçlardan bir tanesinde dört tane adım üst üste geçtiğini gördüm. Bir sağ bek olmasına rağmen dört adım üst üste çalımladı. Çalım becerisi gayet iyi. E, ama final becerisi o kadar yüksek değil gibi geldi bana. Final becerisi dediğim kilit pas, kenar orta, kenar orta becerisi. Biraz gelişigüzel ortaya çeviriyor e, gelen toplarda. Adamını eksiltiyor aslında, bindirmeye yapıyor. Süra, süratiyle de rakibini geçebiliyor. Çizgiye iniyor ama e, çok öyle kafasını kaldırıp penaltı noktasında Mertens varmış ona topu çıkartayım. Ya da arka direkte Barış Alper varmış oraya topu keseyim gibi henüz o bilinçli bir şekilde finalleri yapacak bir oyuncu değil gibi gözüktü bana ama e, teknik becerisi yine çabukluğu hücumda da gayet katkı verir. Diğer bu saydığım özellikler gelişebilir özellikler mi? Gelişebilir özellikler. Yine kenar orta becerisi de, kafasını kaldırıp merkeze topu çevirme becerisi de. Yani sağ beklerde maç ritmi arttıkça gelişebilecek özellikler açıkçası. Burada da hani çalım yeteneği aslında çok öğrenecek şey değil. Yine öğrenilmeyecek özellik var. Eksik olan taraflar daha öğrenebileceği özellikler gibi geldi bana e, Doué'nin. E, şimdi tüm bunlardan bakın, tüm bu pencereden bakılınca evet arada kalmış, neden arada kalmış gibi hissettim. Onu anlattım size. Hani iki tarafta da çok vurucu bir şekilde baskın değil ama iki tarafta da çok vurucu bir şekilde eksik kalmıyor. E, şimdi şöyle bir fikir olmuş olabilir Galatasaray'da. Çünkü altı milyon euro civarında bir bonservis düşünüyor ki altı milyon gerçekten günümüz şartlarda hele ki e, genç bir sağ bek için, Fransa Ligi'nden gel- gelecek genç bir sağ bek için çok normal fiyatlar, çok normal bonservisler. E, buraya hani ne çok e, ucu açık, çok kapalı kutu bir potansiyele de gitmeyelim. Yine potansiyele gidelim ama e, bonservisi uçmuş bir şekilde o potansiyeli kanıtlamış birisi, birisi de olmasın. Çift taneler olmasın bonservis. E, Doue gibi işte altı milyonu alabileceğimiz, eksiklerini kapatabileceğimiz sezon içerisinde. Zaten elimizde Kaan Ayhan gibi alternatif de var. Belki e, maçın sertliğine göre sağdaki ekstra stoper rolünde sağ bek rolü bazen yine belki Kaan'ın olacak gelecek sezon. İşte Doué'yi de biz bir taraftan lig maçlarında, e, bazı Avrupa maçlarında direkt on bir çıkartalım. Galatasaray içerisinde kendisini geliştirsin. Galatasaray içerisinde Sacha Boey'da olduğu gibi Galatasaray içerisinde o savunmacılık performansını, hücumdaki final aksiyonlarını tamamlama performansını arttırsın. O zaman yine bu verdiğimiz bonservisin çok daha yukarısına gidebilecek ya da uzun yıllar fayda sağlayacağımız bir oyuncu olabilir gibi bir yatırım hamlesi olacak aslında. Bugün de kullanabileceğiniz, yarın da eksiklerini giderirse bir yatırım oyuncusuna dönüşecek bir isim olabilir Doue. Buradan Hakim Ziyech'le nasıl bir uyum sağlarlar, nasıl bir denge sağlarlar konusuna gelelim.
E şimdi Hakim Ziyech'in nasıl bir bek aradığı çok bariz belli aslında. E, orada Kaan Ayhan biraz eksik kalıyordu Hakim Ziyech'e destek vermesi konusunda. Kaan Ayhan topa vurma becerisi çok iyi bir oyuncu. Milli maçlarda da şu anda ço- çoğunlukla orta sahada tercih edildi ve orta sahada da çok ciddi işler yaptı. Son olarak sağ stoper bölgesinde yine çok iyi işler yaptı. Kaan Ayhan'ın tek eksiği oluyor ki hala daha süren aslında ameliyatını geciktiriyor biliyorsunuz. Şu an iki, iyi ki de bekletmiş gerçekten. Milli takımda da ciddi ihtiyacımız varmış Kaan Ayhan'a. Şu Euro'dan sonra o e, sakatlık durumunu halledecek. Belki de o yüzdendir. Çok fazla bindirme yapamıyordu. Ve Hakim Ziyech'i çok yalnız bırakıyordu ön tarafta. Şimdi Hakim Ziyech de inanılmaz süratli bir kanat forvet değil. Barış Alper değil. Yani Barış Alper belki hiç destek görmese bile tek başına yaldır yaldır gidebiliyor ki bunu yapıyor milli takımda şu an izliyoruz. E, Hakim Ziyech biraz daha takım oyuncusu aslında. Evet, kişisel becerisiyle denge bozabiliyor. Uzaktan şutuyla, kilit pasıyla ama takım içerisinde, iyi bir takım içerisinde bunu daha fazla gösterebilecek bir oyuncu. İşte o yüzden arkasında en azından o koşuyu gösterecek bir sağ bek geldiğinde hep diyorum ya, önündeki duvardan bir tane tuğla eksilmiş olacak Hakim Ziyech'in. İki tane adam, üç tane adam bloklarken onu karşısına geçmişken en azından o bindirme yapan oyuncu onlardan bir tanesi, iki tanesi süpüreceği için Hakim Ziyech'in önü daha çok açılır. E, ve yine arkasından dolanan e, Doué'ye araya çok bırakır Hakim Ziyech. Evet, Doué o final anlarına kadar yapar, ne kadar yapamaz bilemeyiz ama e, şöyle bir gerçeklik var. Galatasaray, şimdi Rennes'de de izledim Doué'nin performanslarını. Galatasaray rakip ceza sahasına daha kalabalık gideceği için final aksiyonları inanılmaz iyi olmayan bir sağ bek bile aslında asiste Rennes'e göre daha yakın olabilir. Mesela Doué, Rennes'de çok e, gördüğüm orta aksiyonları, kenar orta aksiyonlarında ceza sahası inanılmaz kalabalık değildi. Şimdi Galatasaray özellikle lig maçlarında orada kalabalık olacak. Çünkü Galatasaray'ın hayali, Torreira'nın yanındaki, Okan Hoca'nın hayali daha doğrusu, Torreira, Torreira'nın yanındaki sekiz numaranın ceza sahasına girecek bir adam olması. bir. Icardi iki. Mertens'in bölge, Mertens ya da yerine gelecek oyuncu üç. Barış Alper dört. dört tane adam ceza sahası içerisinde demek. Hadi Hakim Ziyech ceza sahası dışında kaldı. Ee, sağ bekinin kaçırdı. Dönen topları kovalıyor yine Hakim Ziyech. Seken olursa buradan çatada tamamlarım diye. E, Torreira onun arkasında kademede. E, Derrick Köhn diğer çaprazda ceza sahası dışında kademede. Ceza sahası içerisinde dört tane adam var olacak gibi gözüküyor. Şimdi dört adam varken Doué'nin de final aksiyonları biraz daha e, olumlu sonuçlanabilir. Seçenek arttığı için daha olumlu sonuçlanabilir. Yani henüz hala toyken bile yine asiste yakın bir oyuncu olabilir diye düşünüyorum. Ee, bakalım yani Doué tam olarak transfer olursa zaten iş yapar meselesinde daha detaylı istatistiklerini de ortaya koyacağımız, iyi oynadığı maçlar hangisi, kötü oynadığı maçlar hangisi diye daha geniş bir şekilde ortaya koyacağımız bir iş yapar bölümü daha çekeriz. Ama asıl olarak tabii ki orta sahaya kim gelecek konusu çok önemli. Şimdi sağ bekten sağ beke işte Wan-Bissaka kadar açılmayalım, bütçe oraya harcamayalım fikri geldiyse e, Zaniolo'dan da bir bütçe gelecek.
Yani orta sahada zaten bir bütçe ayrılmıştır. Herhalde çok ciddi yüksek profile gidecek gibi gözüküyor en azından. Şu anki beklenti o şekilde. Torreira'nın yanındaki adam en son Rabiot ihtimali konuşuluyordu. Ee, gerçekten ben çok şaşırırım olumlu anlamda Rabiot buraya gelirse. Canlı yayında da konuştuk. Yani benim adı geçenler arasında çok gerçekçi görmesem de acaba hakikaten gelir mi ya falan desem de içten içe. Ama öyle bir ihtimal varsa yirmi dokuz yaşındaki Rabiot bence çok güzel bir seçenek olur. Yani bir imza parasıyla iyi bir maaşla sanki ikna edilebilir gibi. Rabiot tam her şeyi bağlayan bir oyuncu. Hem Torreira'nın yanında fizik olarak, boy olarak da tempo olarak da onu tamamlayacak. Hem oyun kurulumuna katılabilecek, hem dribbling yapabilecek, hem ceza sahasına girip ekstra skor kovalayabilecek. dört dört ikide ikinci orta saha olur. dört üç üçte iç orta saha olur. dört iki üç birde olur. Her şeyde olur yani, hatta Deschamps onu şey bile oynattı biliyorsunuz. Ee, bu kupada sol kanat gibi bile oynattı. İçeri devrilen sol kanat gibi bile oynattı. Gerçekten çok seçenekli bir orta saha. Ee, ve üstün kalite, üstün kalite, istikrarlı. Ee, yani bu, bunun gibi, bu gibi bir orta sahaya gitmesi Galatasaray'ın gerçekten işin rengini değiştirir. Zaten şimdi iki tane sağ beki de dinamik olursa geçen sezondan bir farklılık olmuş olacak. Okan Hoca belki de ilk kez gerçek anlamda iki tane dinamik sağ ve sol bekle oynamış olacak. Ee, yine uzun zamandır aslında orta sahada gerekli tempoyu yapacak, aynı zamanda hücuma kırılacak bir sekiz numara eksikliği vardı. Kerem Demirbay hücuma kırılma işini yaptı belli bir ölçüde ama onda hep te- tempo hep eksik kaldı. Ee, Sergio'da da aynı şekilde. İyi pas dağıtımı yapan bir sekiz numaraydı ama onda da tempo eksikliği vardı. Presi zayıflatan bir oyuncuydu. Şimdi hem presi güçlü tutacak hem yine o ceza sahasına girişleri yapacak. Uzaktan şut kovalayacak bir sekiz numara geldiği anda yine Galatasaray'ın çehresini dönüştürecek bir transfer olacaktır. Ben burayı çok merak ediyorum. Bu sekiz numarada kim gelecek? Yani geçen <laughs> sezondan bu yana merak ettiğimiz konu bu. O, o isim kim olacak? Çok merak ediyorum. Zaten o isim geldikten sonra yine bir tek bas, iş yapar mı, canlılar, her şeyi yaparız. Ee, böyle şimdiki şimdilik konularımız bu şekilde Galatasaray'a dair. Ee, sağ beke dair fikirlerim bu şekilde. Ee, Doue hakkında da fikirlerimi söyledim. Yani açıkçası şunu da söyleyeyim. Assignon da benzer bonservislere sahipse, ki daha pahalı da olabilir tabii ki. Ben yine de Assignon'u tercih ederdim. Yani çok uçurum yoksa arada. Ya daha alınabilir seviyedeyse, alınabilir seviyedeyse Assignon'da. Evet, belki savunma anlamında çok işte presi toparlar, arkaya tek başına toparlar tadında bir sağ bek değil ama gerçekten hücum performansı çok net bir oyuncu. E, acayip bir seviyeye gidebilir Assignon. Ama Doue'de bahsettiğim eksikliklerini giderirse, Galatasaray transfer olduktan sonra o eksikliğini giderirse o da yüksek profil bir sağ bek neden olmasın diyebiliriz. E, biraz daha bir tık arada kalmış ve potansiyeli henüz erişmemiş bir sağ beke yatırım yapmış olacak. Dediğim gibi gelince zaten tekrardan detaylı konuşuruz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.